Merhaba, Fizik Bölümü Başkanı Ali Yaman. Doğayı anlamak, çıkarımlar yapmak ve keşfetmek için fizik öğrenimi görmek gerekir. Fizik öğrenimine karar verildiğinde iyi bir eğitim öğretim kadrosu olan ve köklü bir geçmişe sahip, kurumsal bir geleneği olan Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümünü seçmek doğru bir tercih olacaktır. Alanında yetkin ve donanımlı öğretim üyeleri ve sürekli güncellenen laboratuvar olanakları ile iyi bir eğitim hedefleniyorsa bölümümüzü çekinmeden düşünebilirsiniz. Başkentte her tür organizasyon ve kuruluşlara yakın, sosyal ve barınma seçenekleri çok fazla olan bir bölümümüz. Yurt dışı ve yurt içi araştırma kurumlarıyla bağlantılı çalışan çok sayıda öğretim üyesiyle burs ve staj olanaklarını yakalayabilirsiniz. Y K S'de ilk iki bine girenlere ayrıca burs olanağı sağlanmaktadır. Büyük ve merkezi bir kampüs içinde yüzme havuzu, spor alanları ve sosyal tesisleriyle yeşil bir yerleşkemiz vardır. Başka bir yerde bulamayacağınız ağaç ve bitkilerden oluşan rahat, sessiz bir çevremiz vardır. Teknoloji ve sağlık sektöründe birçok kurumda iş olanaklarını hedefliyorsanız bölümümüzü çekinmeden düşünebilirsiniz.
Sevgili öğrenciler, merhabalar. Ben Aysuhan OZANSOY, Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümü Yüksek Enerji ve Plazma Fiziği Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümü, Türkçe fizik eğitimi veren en köklü ve en tanınmış fizik bölümlerinin başında yer almaktadır. Bölümümüzde eğitim dili Türkçedir. Öğrenim süresi dört yıldır. İsteyen öğrencilerimiz kontenjanlar dahilinde isteğe bağlı hazırlık sınıfı okuyabilmektedirler. Öğretim planımızda hem teorik hem de uygulamalı derslerimiz mevcuttur. İlk iki yıl özellikle mekanik, elektrik ve manyetizma, dalgalar ve optik gibi temel fizik dersleri verilmektedir. Öğrencilerimizin teorik derslerde öğrendikleri konularla ilgili deneyler yapabilmeleri ve laboratuvarda çalışma becerisini kazanmaları açısından beşinci yarı yıl sonuna kadar her yarı yılda bir tane zorunlu laboratuvar dersimiz bulunmaktadır. Öğrencilerimiz üçüncü yarı yıldan itibaren alan içi ve alana uygun mesleki seçmeli ders grubundan da seçmeli dersler almaya başlarlar. Fizik derslerinin yanı sıra bilgisayar programlama ile ilgili dersleri ve ayrıca öğrencilerimizin sonraki yıllardaki öğretim hayatında oldukça önemli olan matematiksel altyapının oluşturulabilmesi için de yoğun bir şekilde matematik derslerini de almaktadırlar. Öğretim planımızda son iki yarı yılda ise derslerin tümü seçmelidir. Bunun amacı öğrencinin mezun olduktan sonraki kariyeri için bir yol çizebilmesidir. Mezuniyetten sonra akademisyen, öğretmen veya teknik eleman olarak çalışmayı amaçlayan öğrenciler amaçlarına uygun olacak şekilde program içi ve program dışı seçmeli derslerden almak durumundadırlar.
Öğrencilerimiz belirlenen koşulları sağlamak kaydıyla çift anadal ve yan dal programlarına başvurabilirler. Belirlenen koşulları sağlayan öğrenciler matematik, kimya, istatistik bölümleri ile elektrik, elektronik, bilgisayar ve fizik mühendisliği bölümlerinde çift anadal ve yan dal programlarına başvurabilirler.
Yurt dışında anlaşma yapılan üniversitelerde Erasmus bursu ile altı aylık eğitim olanağı bulunmaktadır. Öğrencinin Türkiye'deki yükseköğretim kurumunda alması gereken derslere karşılık gideceği kurumda eşdeğer gelen dersler belirlenir ve alınan derslerin tanınırlığı öğrencinin kendi kurumu ve gideceği kurum arasında değişim dönemi öncesinde imzalanan öğrenim anlaşması Learning Agreement ile kayıt ve güvence altına alınır. Ders isimlerinin ve içeriklerinin birebir aynı olması beklenmez. Ders içeriklerinin yüksek düzeyde benzeşmesi yeterlidir.
Merhabalar, ben Serap Safran. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümü Katay Fiziği Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Fizik bölümünü seçen öğrencilere Ankara Üniversitesi, YÖK, TÜBİTAK, Yükseköğretim Kredi ve Yurtlar Kurumu, Türk Fizik Vakfı ve benzeri kurum ve kuruluşlar destek ve burs vermektedir. Ankara Üniversitesi öğrencisi olup eğitim öğretim dönemi içerisinde yemek ve barınma desteği gereksinimi olduğu Birim Destek Komisyonları ve S K S Daire Başkanlığı tarafından belirlenen öğrencilere barınma ve yemek desteği verilmektedir. Ayrıca temel bilimlerden olan fizik bölümünü ilk on beş tercih arasında seçerek lisans programına ilk üç sırada yerleşen öğrenciler Yükseköğretim Kurulu burs almaya hak kazanmaktadırlar. TÜBİTAK lisans burs programında ise Yükseköğretim Kurumları sınavı sonucunda sayısal puan türünde ilk yirmi beş bine girerek bölümümüze kayıt yaptıran öğrenciler bin iki yüz elli ila dört bin T L arasında aylık burs verilmektedir. Ankara Üniversitesi'nin altı adet öğrenci evi bulunmaktadır. Öğrenciler ayrıca Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı yurtlardan da yararlanabilmektedir. Ankara merkezde bulunan Milli Piyango, Cumhuriyet ve Yıldırım Beyazıt Kız Öğrenci Evleri kız öğrencilere, Vehbi Koç ve Yıldırım Beyazıt Erkek Öğrenci Evi erkek öğrencilere hizmet vermektedir. Ankara Üniversitesi öğrenci evlerinden yararlanmak isteyen üniversitemiz öğrencileri başvuru ve kayıt tarihlerini üniversitemiz web sayfasından takip edebilirler. Öğrenci evlerinde öğrencilerin barınmalarının yanında diğer tüm ihtiyaçlarının giderilmesine de özen gösterilmektedir. Öğrencilerimizin internete bağlanabilecekleri bilgisayar odaları ve fitness salonları bulunmaktadır. Tatil dönemlerinde öğrenciler bütünleme, staj ve yaz okulu gibi gerekçelerini fakülte ve yüksekokullarına belgeleyerek öğrenci evlerinde kalabilirler.
Mezunlarımızın başlıca çalışma alanları medikal fizik, bunun içinde radyoloji uzmanı, Sağlık fiziğinde yüksek lisans şartı ile görüntüleme teknikleri, lazer uygulamaları ve birçok tıpla ilgili uygulamalarda fizikçiler rahatlıkla iş bulabilmektedir. Bir diğer iş alanı yarı iletken teknoloji üretimi, diğer biri ise nükleer güvenlik olarak verilebilir. Malzeme bilimi, teknolojisi ve kalite kontrol alanları da fizikçilerin iş bulacağı alanlar arasında gelmektedir. Kalibrasyon, kalite kontrol, test cihazlarının kullanılması ve ölçeklendirilmesi bir diğer iş alanımızdır. Ayrıca her tür tasarım ve üretim teknolojilerinde, optik ve fotonik tasarım ve üretim proseslerinde fizikçiler iş olanağı bulabilmektedir. Savunma sanayinde başta Ar-Ge ve bakım onarım olmak üzere çeşitli birimlerde iş olanakları bulunmaktadır. Ayrıca mezunlarımız eğitimlerine devam ederek yüksek lisans, doktora, akademik ve araştırma konularında çalışacak şekilde devam edebilirler. Bir diğer iş alanımız bilişim sektörüdür. Ayrıca fizikçiler için yeni açılan kuantum bilişim ve benzeri güncel konularda da iş olanakları gelecekte öngörülmektedir. Yenilenebilir enerji kaynaklarında da yine fizikçiler rahatlıkla iş bulabilmektedir.
Fizik bölümü şehrin merkezinde rahat ulaşılabilir, yaklaşık iki yüz dönümlük oldukça yeşil ve ferah bir kampüs alanı içinde yer almaktadır ve bu büyük bir avantaj sağlamaktadır. Kampüsümüz öğrencilerimizin her türlü sosyal ve kültürel ihtiyacını karşılayabilecek niteliktedir. Sınav dönemlerinde yedi yirmi dört açık olan ve yaklaşık üç yüz kişi kapasiteli öğrenme merkezi, öğrenci yemekhanesi, merkez kantini, dört farklı kafeteryası, tenis kortları, futbol, basketbol ve voleybol sahaları, yürüyüş parkurları, kapalı olimpik yüzme havuzu öğrencilerimize hizmet vermektedir. Ayrıca öğrencilerimiz öğrenci topluluklarına katılarak bilimsel ve sanatsal faaliyetlerde de bulunabilirler.